Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Stitch kutu açılımı yapacağız. Kutu şöyle. Burada e, seçenekler var. Seçeneklerden ben en çok şunu istiyorum. Şu oyuncaklı secret olandan. Ama yani diğerleri de çıksa güzel olur yani. Benim için sorun olmaz. Şimdi açıyorum. Patlatsaydık güzel olacak. Biraz kötü açıldı. Açtık. Arkadaşlar şimdi açıyoruz. Şöyle bayağı parçaladık. Evet arkadaşlar açıyoruz. Arkadaşlar böyle. Sanki oyuncak tutuyormuş gibi geldi. Tamam. Ee, ilk başta siz görün. Bilmiyorum. Ben açayım. Tamam. İlk başta ben açıyorum, sonra ilk başta siz göreceksiniz, sonra ben göreceğim. Açtım. Şöyle yine bir tahmin etmeye çalışayım. Arkadaşlar bir dakika, böyle. Acaba hangisi çıktı? Bakıyoruz. Arkadaşlar benim ikinci istediğimde. Çok tatlı. Gözleri böyle kalpli. İçinde kalp yok. Arkadaşlar çok tatlı. Çok yumuşak. Şöyle. Ve arkadaşlar gerçekten çok yumuşak. Buradan asılabiliyor. Bay bay.